Çünkü insan bazen öyle bir döngünün içine giriyor ki bunları sanki unutmuş gibi oluyor. Unutmuyor da, unutmuş gibi oluyor. Sanki sadece onun başına gelmiş gibi oluyor.
Hı hı.
Bu işin içinden hiç çıkılmayacakmış gibi oluyor. Böyle oluyor da oluyor. O an işte görüşü kişinin daralıyor. Kişinin algıları daralıyor ve tehdide çok fazla odaklanmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu tersine çalışma dediğimiz süreç o kişinin görüşünü tekrardan açmak için. Hani bazen öyle olur ya, bir şeye çok odaklanırız, takılırız, o sıkıntıyla mesela dertleniriz. Sonra biri gelir, ya ne üzülüyorsun, o şöyle işte şurası da böyle der. Bir anda bir pencere açar sana.
Hâlbuki çok basit bir şeydir.
Yaşamışsınızdır.
"A, ben bu bakış açısından neden bakamadım?"
Evet ama aynen ben bunu niye düşünemedim dersin ama sen o olayın içinde olduğun için düşünemiyorsun.
derim. Evet.
Üçüncü kişi, dışarıdan bakan kişi çok daha farklı bir yerden bakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bunu şöyle düşünelim. Ben şimdi burada diyelim ki bakıyorum bakıyorum ya benim kalemim nerede, nereye düştü? Şuradan bakan kişi ayağımın altını görebiliyor. Ben göremiyorum ki.
Evet.
O farklı bir bakışla bakıyor. Ya işte şurada kalem diyor, sorun çözülüyor. O yüzden o dar bakışın içine e, aynen hapsolduğunu fark ettiğinde hemen bunun e, tersine çalışmaya başlayacak.
Hapsolmamak gerekiyor. İnkâr ediyoruz hocam.